Birlikte Brawl Stars oynayacağız. Rastgele birisini buldum arkadaşlar. Ben soru soruyor bazen değil mi? Yapıyorum. Çıktı. Neden çıktı? Onu da anlamadım. Her neyse arkadaşlar, ben bir kostüm almıştım. Aldım. Kostüm yokken, videodayken. Ama o kostüm Piper'ın kostümü değil tabii ki de. Bu kostüm hiç olmaz. Bana tam yakışan bir kostüm aldım. Göstereyim.
My mind is clear.
Şey, yeni gelen, bugün gelen kostümü aldım. Yani bu. Şunun tipine karizmatik var zaten. Şuna bak ya.
For my ancestors.
Görev yapmay yapacağım bu videoda ama o kadar da yapmayacağım yani. Arkadaşlar. Bu video iki ya da üç dakika olacaktı arkadaşlar. O yüzden hızlı başlayacağız. Hızlı oynayacağım. Çünkü iki üç dakika çok az yani. O yüzden hızlı oynayacağım arkadaşlar. Hızlı oynayacağım için başlayacağım. Başladım hemen. Normalde biliyorsun benim de videom uzun sürüyor. Uzun oluyor yani. Ama benim şu an birisine hasar vermem gerekiyor bu bir. Şuna hasar verdim, tam öldü. Kardeşim bana hasar veremez. Verme. Hayır, kafa gelme, kafa gelme. Hoş hoş. Hoş. Tamam, öldürdüm. Tiki öldürmem gerekiyor. Tike vurmam gerekiyor. Tike vuramazsam çok kötü. Ölmemeyeyim. Sıktım sıktım sıktım. Vurdum vurdum vurdum. Öldürdüm. Ay, gördüğünüz son anda öldürdüm. Mesela bu çok çok güzel bir mod bence ama ben seviyorum ama riskli bir de çok zor. Yani geliyor bana. Zor geliyor ama seviyorum yine de. Ama yani bu da olmuyordu. Bu kadar da zor. Çok gördünüz yani ucundayken öldürdüm adamı. Özel güç attım. Oraya gidemez. Kapıyı. Yiyin birbirinizi. Ona yerken ben de şundan bir tane çaktırmadan kayışsam mı? Yok, ben yenemem. Ben nasıl yeneyim? Adamın yedi yükü var. Belki yenemeyim. O da şansı. Gel. Çık. Vurdum. yedi yüz can geldi. Hadi hadi. Bombama çarptı. Bombama çarptı. Yendim. Yendim. Üç, arkadaşlar üç dakika oldu, bir maç yaptım o yüzden. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu video bayağı kısa oldu. Ama çünkü üç dakika video çektim bugün. Hadi bay bay. Like atıp kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açın. Bay bay.